Hüsnü.
Hüsnü!
Abi.
Usta!
Hüsnü. Hüsnü abi.
Hüsnü!
Hüsnü.
Usta! Abi!
Yaşanır bir arada.
Herkese merhaba, Arka Sokaklar'ın sezon finali için geri sayım başladı ve bu dün yayınlanan fragmandan sonra bugün de bir fragman yayınlandı. Bu sabah yayınlanan fragmandaki sahneler çok daha güzeldi, çünkü fragmanın son kısmında Hüsnü'nün kumsalda hareketsizce yerde yattığını izledik. Bunun sebebi ise Tefo'nun adamının Hüsnü'yü vurmasıydı. Fragmanın ortalarında ise Zeki'nin eşini tedavi ettirmek için yurt dışına götürdüğü sahneyi de görmüş olduk. Fragmanın başlarında ise ekibimizin Tefo'yu yakalamak için bir operasyona gittiğini görüyoruz. Ayrıca Tefo'nun paralarının eksik olduğu anlaşılıyor ve bu yüzden Tefo çılgına dönüyor. Fragmanın en önemli sahnesi ise en başında söylediğimiz gibi Hüsnü'nün vurulma sahnesi oldu. Hüsnü gizlice ve tek başına Tefo'ların mekanına sızıyor, tam da Tefo'yu yakalamışken. Son anda Tefo'nun adamı yetişip Hüsnü'yü vuruyor ve Tefo'yu kurtarıyor. Daha sonrasında ise Hüsnü'yü bir kumsala götürüp oraya bırakıyorlar. Son olarak ise şunu söyleyelim, 680. bölüm için önümüzdeki hafta bir fragmanın daha yayınlanacağını düşünüyoruz. Haberleri ve gelişmeleri kaçırmamak için bizleri takip edebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.